Dün tatsız bir şekilde kapatmıştık Onur Şener cinayeti.
Evet.
Sanat camiasını ayağa kaldırdı. Hepimizi yasa boğdu demiştik. Evet, bilmediği bir şarkı istendiği için, şarkıyı bilmediğini söylediği için maalesef öldürüldü sahnesinde ve sanat camiası ayaklandı.
Büyük büyük trajedi ya.
Onur Şener'in aslında daha önceden bizim hayatımızda değdiği dakikalar var. O görüntüler var ve unutmayan sanatçı dostları var. İzleyelim.
Dün gece Ankara'da şarkıcı Onur Şener kendisini dinlemeye gelen 3 cani tarafından katledildi. İstek şarkı cinayeti sanat camiasını ayağa kaldırdı.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim.
Şener'in arkadaşları dehşet dolu anları anlattı. Cinayetin detayları kan dondurdu. Kıskıvrak yakalanan katillerin kamu personeli olduğu öğrenildi. Açıklama yapan AK Parti sözcüsü Ömer Çelik yüreklere su serpti. İki çocuk babası Onur Şener gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlanırken ortaya çıkan görüntüler tüm Türkiye'yi yasa boğdu. İşte detaylar. Yürekleri burkan, öfkeyle dolduran cinayet dün gece Ankara Çankaya'da bulunan bir eğlence mekanında yaşandı. Bir grup eğlendikleri sırada sahnede olan müzisyen Onur Şener'den şarkı istedi. Şener'in istek şarkıyı bilmediğini belirtmesi üzerine gruptan 3 kişi müzisyenle tartışmaya başladı. Tartışma büyüyerek kavgaya döndü. Pusu kurdular. Kırık şişe ve bardakla saldırdılar. Mekandan çıkarılan grup dışarıda beklemeye koyuldu. Programının bitmesinin ardından eğlence yerinden çıkan Onur Şener'e önce sözlü saldırıda bulundular. Ardından ellerindeki kırık şişe ve cam bardaklarla müzisyeni yaraladılar. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri kavgayı ayırdı. Boğazından cam parçalarıyla ağır yaralanan ve hastaneye sevk edilen Şener tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Kan donduran cinayet sanat camiasını ayağa kaldırdı. Onur Şener'in bir hiç yüzünden hunharca katledilişini Haluk Levent sosyal medya hesabından "İnanamıyorum Onur, güzel kardeşim, nasıl kıydılar sana, hem de bir istek şarkısı için, nereye gidiyoruz belli değil. Belli değil halimiz" sözleriyle duyurdu. Sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü. Ünlü isimler yaşanan vahşet karşısında seslerini yükseltti. Bir paylaşım daha yapan Haluk Levent bu akşam yapacağı konserinin tüm gelirlerini Onur Şener'in minik kızının tüm eğitim masraflarının karşılanması için bağışlanacağını duyurdu.
Bu arada bu konserin bugün bir anlamı var. Bu konserin Bahsettiğimiz gibi amaç oraya para bırakmak falan değil. Amaç farkındalık yaratıp biraz duyarlı olunmasını sağlamak. Bu konserin kalan geliri tamamı müzisyen Onur kardeşimizin çocuğu için.
Cinayette ikinci şok katillerin yakalanmasıyla gerçekleşti. Kısa sürede kıskıvrak yakalanan katiller İlker Karakaş, Ali Gündüz ve Semih Soyalp'in kamu çalışanı oldu. İlker Karakaş ve Ali Gündüz'ün daha önce suç kayıtları olduğu ortaya çıktı. İlk ifadelerinde suçu birbirlerine atan gözü dönmüş caniler işlemlerin tamamlanmasının ardından kasten adam öldürmek suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Cinayetin ardından Onur Şener'in daha önce O Ses Türkiye'ye katıldığı ve hadiseyle düet yaptığı görüntüler sosyal medyada gündem oldu. Onur Şener'in kızıyla paylaştığı videolarsa yürekleri dağladı.
O tatlı günlerimiz bir hayal oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım. Sen de.
Türkiye'yi yasa boğan cinayetin ardından Onur Şener gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Onur Şener ailesi ve sevenlerinin katıldığı cenaze töreninin ardından Cebeci Asri Mezarlığı'na defnedildi.
O tatlı günlerimiz bir hayal oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım. Sen de.
Evet, bu canice işlenen cinayet hepimizi tabii derinden etkiledi. Evet Arzu, senin de söylediğin bir şey var. Bu tasarlanarak yapılmış bir cinayet değil mi?
Tabii çünkü daha sonra dışarıda kapıda onu
Bekliyorlar.
Bekliyorlar.
bekliyorlar özel olarak 3 kişi. Dolayısıyla bu tasarlanarak yapılan bir cinayet. Zaten kurtulamayacakları %100 de böyle bir tepki üzerine. Sadece benim istediğim tabii ki aldığımız işlere, işçilere, herkese dikkat etmemiz lazım. Sabıkalarına dikkat etmemiz lazım.
Şimdi sabıka kaydına bakılıyor aslında.
Bakılıyor ama işte sabıkalılarmış.
İşte evet, ben bunu sormak istiyorum.
Hadi.
Hani nasıl?
Yani sabıkalılar.
Evet.
Ne diyorsun?
Devlet dairesine sabıkalı kişiyi
Evet, bence de alınmamalı.
Bu çok büyük bir zafiyet.
almamız gerekiyor. Ve ben en çok neyi bir de ne de sabıka kaydı istiyorum biliyor musun?
O acayip bir şey ya, ilk defa duydum.
Minibüslerde ve dolmuşlarda abiciğim.
Çok
Ha.
O
haklısın.
Çünkü normal olmuyorlar, normal tavırları olmuyor değil mi?
insanlarda.
Bir de bu Onur Şener için Sayın Bakanımızdan da evet şöyle bir şey de istirham ediyoruz.
Yani çünkü trafikte de büyük bir terör var çünkü.
Sonuçta bir müzisyendi.
Ve iki tane çocuğuna bakıp çok ünlü bir müzisyen değildi, sevilen bir müzisyendi ama orada işte sabaha kadar yarı sarhoş, yarı işte böyle bir sürü tiplere şarkı söyleyerek hayatını kazanıp, yani aynen hayatını <clears throat> kazanmaya çalışan bir adamdı.
Görgülü, görgüsüz bir sürü insana servis veriyordu.
Takdir edersiniz ki
Köpekler şey yapmış, evlat edinmiş köpekler böyle çok, evet.
evet. Yani dünya pırlantası falan bir adamdı. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Mutlaka bu aileye bir yardım da gerekiyor. Çünkü
Evet, Haluk Levent sanırım yine
yani
Aileye çok çok yerden
yaptı.
gerekiyor. Evet, gelmesi gerekiyor.
yardım geliyor Allah'a şükür.
O iki tane kız çocuğunu büyütemeyecek, çocuklarının büyüyeceğini göremeyecek. O çocuklar babasız kaldı. Babalarına bu kadar düşkün kız çocukları vardı. Onların eğitimleri, masrafları artık bu saatten sonra o kadıncağız ne yapsın? Hem bu acıyla hem yaşayacak iki tane çocuğu var ve çalışmıyor ve kocasının eve baktığı bir sistemde yaşıyorlardı. Dolayısıyla mutlaka imkan da sağlanmalı bu aileye diye düşünüyorum.
Allah'tan şimdi hem devletin eli üstünde, hem Ömer Çelik de zaten söyledi.
Evet, AK Parti sözcüsü.
Hem bir aile bakı, yani her yerden Haluk Levent,
Her yerden evet. Keşke böyle olmasaydı. Haluk Levent sahnede söyledi.
evet, geliri aynen.
Buradaki yardımların yani bütün gelirler dedi. Onur'un evlatlarına gidecek dedi. Bu tabii güzel bir şey ama bugünlerin yaşanıyor olması.
Evet. Ama yani hiçbir şey aynen.
Ya bu ülke, yani biz böyle bir ülke değiliz ya. Böyle
İşte bunu
Öyleyiz öyle.
olmamalıyız ya.
Ben bir şey söyleyeceğim.
işte artık öyleyse öyleyiz.
Yok. Ya artık değil, eskiden de vardı bu.
Öyle değiliz de evet yani.
Bak yemin ediyorum size sahnedeyiz. Benden Kürtçe şarkı söylememi istediler mesela. Bilmiyordum yani. Öğrenebilirdim belki ama bilmiyordum yani.
Evet.
Ki kötü bir şey de istenebilir.
Bilmediğim için o zaman ki istenebilir.
Onda bir problem yok ama karşı taraftaki şarkıcı bunu <laughs>
Sonra ezberledim ama yani sonra ezberledim. Emrah'la çalışıyorduk. Emrah dedim ki içeride bana bir tane çabuk hemen öğret. Çünkü ben bilmiyorum içeride.
evet.
Adamlar masalara attılar. Bu sefer
Allah.
Aynen.
öbürküsü diyor ki mesela sen bunu okuyorsan sen de bu şarkıyı okuyacaksın.
Tabii. Bu sefer de evet mesela.
Çırpınır da Karadeniz diyorsun diyor mesela. Yani burası bir şey arenası değil.
Ne gerek?
Biz sanatçıyız, şarkıcıyız yani ve bütün şarkıları da bilmek zorunda değiliz. Yani bunu nasıl bir onur meselesi yaparsınız?
Evet abi, şahsi şeylerinizi
Yani benim istediğim şarkıyı söylemedi. Doğan ölsün. Böyle bir şey var mı ya?
Bir de yani bekleyip bekleyip sinir de
Böyle bir hayat var mı yani?
tabii hiç evet ya.
geçmiyor. Çok ilginç ya. Ben orada sinirlenirim, eve geçerim, unuturum.
Ve bunlar böyle kurumlarda çalışıyor. Yani bir şekilde kafaları çalışıyor olması lazım biliyor musun?
Takıntı. Evet.
Hani cehalet de olmaması şaka gibi ya.
Hayatım işte o alkolün de verdiği bir şey var
Çalışma Bakanlığı diyorsun.
Yani
yani. O yüzden de yani vay gidene ya, şu anne baba, şu anne baba çocuklarının öldüğünü gördü ya.
tabii.
Ah ah.
Şu kız çocuğu babam nerede diyordur ya bu akşam mesela, veyahut da sabah babam nerede diyordur ya.
Ah.
Bakın bir şey,
Yani bunun nasıl bir vebali vardır ki yani?
birisi bir şey yazmış. Böyle bir şey var mı yok mu? Belki sen hani avukat kocan vardı çünkü.
Bakalım.
Hükümlü kadrosu diye bir kadro mu var?
Ha şey. Hem engelli hem hükümlü kadrosu diye bir şey var ama hüküm giymemiş ki.
Ama bunlar çok genç.
Hüküm değil, sabıka başka bir şey.
Aynen, ya da sabıka ha. Mesela böyle de varmış.
İşte demek ki ama
Ama işte tabii ki bunlar çok dikkat edilmeli. Tabii ki kimse mağdur olmasın ama
bence bunun önüne geçemezsin. Bu sefer de o insanları da tamamen izole de edemezsin ama şöyle bir şey yapılması lazım.
hayır hayır.
Hep caydırıcılıktayım ben her konuda.
Şimdi ne ceza alacaklar?
Caydırıcılık yok.
Çok çok büyük ceza alacaklarına inanıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Amerika'da bile idam var. Bak Amerika'da bile bu konularla ilgili söylemiyorum ama genelde Amerika'da bile değil mi? En gelişmiş ülkeler falan seviyesinde işte birinci, ikinci seviyede falan.
Evet.
Hala orada idam var. Bazen bu caydırıcılıklar insanları durdurur. Mesela hırsızlık yaptığın zaman bir Arap ülkesinde parmağını kesiyorlar yani elini kesiyorlar. Şimdi adam biliyor ki bak mesela Dubai'de ya Birleşik Arap Emirlikleri'nde diyeyim hırsızlık sıfır.
Evet.
Ben çantamı unuttum. Bir saat sonra fark ettim. Gittiğimde o dükkanın kasasındaydı. Hiç kimse almamış. Çünkü biliyorlar ki eğer ben o çantayı alırsam ellerimi kesecekler.
Burada da unut.
Burada <laughs> 10.
Veya deveye çarpmak çok büyük ceza, deveye.
saniyede.
Çarptın mı hapise giriyorsun. 5 yıl mı ne öyle bir şey galiba. O yüzden o deveyi gördüler mi herkes
Kutsal.
O deveye
birdenbire arabalar yavaşlıyor. <laughs>
İnek gibi.
<laughs> deveye.
Çünkü neden? Neden? Çünkü şimdi burada bizim ceza sistemimize bir, kusura bakmayın, bir problem var. Kimse korkmuyor. Kimse korkmuyor.
Doğru.
Hayır
Nasıl olsa diyor 3 sene yatarım, 5 sene yatarım, 8 sene yatarım çıkarım gibi.
bizde şeyde çok ceza çok hafif. Vurdu, tokat attı. Yok belinin altına ateş etti. 3 ay. 3 ayda çıkıyor adam ya.
Doğru.
Belinin neymiş? Bacak altına yani bel altına ateş.
Öldürmeyi kastetmemiş.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ama ne alakası var? Ece'nin kocası Şafak bel altı vurdular.
İşte.
Ama oradaki o damardan işte o şah damar nasıl buradan çocuğa da şah damarı kesildiği için anında
Böyle
Ay evet ya.
ölüyor. Ve orada da aynı şekilde kasıklarına geliyor. Yani ben bu şehir magandalığını genel anlamda konuşuyorum bunu. Önlenebilmesi için şartların ve cezaların işte hayvanlarda da olduğu gibi hayvanın gözünü çıkartıyor. Kuyruğundan bağlıyor, yürüyor. Burada insana suratına cam şey. Bunlara öyle bir ceza verilmeli ki bunlar eğer ben bunu ayık kafada bile olmasa bu onun hatırına gelir biliyor musun?
tabii otokontrol olur biliyor musun?
Ya tabii.
Bak ayık kafada bile olmasa o otokontrol.
Yok artık caydırı zaten. Caymış olur yani.
Hayır bu
Bunu yapmamış olur.
Korku.
dayaklar, bu şeyler çok, burada hiçbirisi ceza almıyor çocuklar.
Evet evet ya.
Zaten o katmanların yükselmesi bundan dolayı.
Çok tadımızın tuzumuzun
Korku
Sen bir tane
kaçtığı bir haber.
var ya.
koydun mu ya o 2 sene bir hapsi ver. Bir daha değil adam
Kesinlikle bak.
Doğru.
öldürmek, kimseye
Kesin.
Yanaşamazsın bile.
fiske vuramaz.
Korku saygı getirir.
Doğru.
Karşı ilişkilerde de öyle.
Ama hakaret için adama <laughs> 3 gün cezayı ver hapse.
Birazcık korkacaklar yani. Ha beni durup dururken tıktınız ne oldu?
<laughs>
Neyse Gülben Ergen barışmak istiyormuş. Fazla üstüne girmiyor. <laughs> Kadının yasak aşkını söyledim diye susmadım diye beni şeylerle nedir?
Ya hakikaten trajikomik şeyler ya.
Teröristlerle yan yana attınız bir kadın olarak, el bebek gül bebek yetiştirilmiş bir çocuk olarak. Hayatımda ilk defa oralarda kaldım yani. Niye?
Caydır.
Gülben Ergen'in yasak aşkını söylemeye devam ettim diye. Bak ya cezaya bak sensiz. Böyle bir de aile meselesi yani. Hani yani
Şimdi reklama gitmeden Maalesef şu görüntüyü bir daha verelim de gidelim reklama. Tekrar tekrar ülkece başımız sağ olsun. Buyurun. Kızıyla arabada söylediği şarkı.
Ya evet ya. Yani o kadar üzücü ki.
Allah o karısına da şimdi sabır versin.
Sabır versin.
Anasına,
Ne yapacak annesine,
Amin. Annesi,
babasına ya
babasına,
babası, evlatları.
bunca yıl yetiştiriyor evlatları.
evlatlar? En büyük cezayı almasını bekliyoruz bunların.
Alacağına ben eminim. Bunda
Yani
Tabii yukarı
hiç
en büyük cezayı almalarını bekliyoruz.
bir de üç kişiler yani.
kuşku bile duymuyorum.
Evet. Hazırsa verelim, yoksa reklama gidelim. Hangisi? Hiçbiri.
Bak şey de geldi.
Ne?
Köyden mevsimler geldi geçti. Görüşmeyeli hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir hayal oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım. Sen de. Arkadaşım, şey, arkadaşım eşek.
Hayat boyu babasından koparılışını izledik.
Evet ya, insanın yani böyle yumruğu
Bir daha görmeyeceğini.
Tüylerim diken diken, evladını melodilerle büyüten, sesindeki naifliği bile hayatına yansıtmış bir adamı hayattan aldınız.
takılıyor vallahi.
Allah sorsun hesabını, reklamlara gidelim.